Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ok ve yay setimizin ikinci bölümünü çekiyoruz. Şöyle gösterelim. Gel gösterebilirsin. Bakın arkadaşlar, bunu almamın sebebi bundan sonra ikinci, yani videonun sonuna doğru tanıtacağım. İlk olarak şöyle kirişimizi gösterelim. Şöyle. Tabii kirişler yani değişebiliyor şeylerin boyutlarına göre. Yayların boyutlarına göre şöyle göster. Yay oka tan tanıtım şeyini de gösterelim. Bakın ilk olarak yapacağınız şey şu. Şuraya takıyorsunuz. Bunu zaten bak, bakın şurasında yeri var. Bu şey kısmını şöyle ayağınıza doluyorsunuz. Ve sonra şu, şu şekilde böyle yapıyorsunuz. Ve böyle şimdi yayı böyle iyice korkmayın. Yani bir şey olmaz, kır falan kırılmaz falan. Evet. Gördüğünüz gibi takıldı. Gayet de sağlam. Bakın. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle. Bakın bir ok, okumuzu da koyalım. Arkadaşlar yani fırlatma serisini birinci seviyede de yaptım. Şimdi ok tanıtım şeyini yapıyorum. Şeyi birinci seride, onu da izlemediyseniz mutlaka izleyebilirsiniz. Onda da çok iyi atışlar yaptım. Bakın ben tekrar göstereyim. Birinci bölümünde de göstermiştim. Şöyle. Böyle de bir arka şeyi var. Arkadaşlar bu arada yapmamız, yapmamız gereken şeyleri göstereyim. Mesela bakın benimkisi şöyle kırık. Gözüküyor mu bilmiyorum ama tam şurası kırık, böyle hatta biraz belli oluyordur. İşte arkadaşlar bak, eğer böyle diyelim ki şuraya doğru ok attınız. Ee, sizin hedef tahtınız şöyle bir tane kare yer. Böyle yanından geçti. Arkada da sert bir yer var. Böyle geliyor ok, oraya vuruyor, sonra geri sekiyor. Böyle düşüyor. Sonra yan düşüyor böyle. Aynı bu şekilde. İşte öyle olmaması gerekiyor. Okta isabetlerinizi tam tutturmanız gerekiyor. Çünkü aynı bak o yüzden bak böyle kırılabilir. Bir de yani uzak isabetlerde bir de kartonu sert veya başka bir şey atıyorsanız bakın şöyle bakın. Bak bu tüyleri var ya. İşte benim ikinci okumda işte bakın.
Bak, bakın bak burası çıkıyor. Böyle şimdi burası bu şey karton. Bak böyle giriyor giriyor giriyor, çok hızlı attığım için bu tüyüne kadar giriyor. Tüyünü de böyle yarıyor. Bu tüyünün burasını da yarıyor. İşte o yüzden şimdi videonun sonunda göstereceğim şeye gelelim. Bir dakika. Bak çıkartma şeyi de böyle. Böyle çıkartıyoruz. Bunu da geliyoruz böyle iyice. Şöyle şişimizi koyalım. Ve arkadaşlar. Evet, bunun sebebi bu benim yani kardeşimin oku, kuzenimin. Bakın bazıları şöyle yapıyor. Böyle yapıyor. Nedenini de size açıklayayım. Şimdi bunu böyle tutmayın. Bak böyle. Böyle taktınız ya, bunu böyle takılı bırakmayın. Akşamleyin uyumaya gittiniz. Bunu böyle takılı bırakmayın. Takılı bırakırsanız bu bak. Ben bunu ilk aldığımda bak şöyle dümdüzdü. Bak dümdüz. Bak aynı bunun gibi ilk aldığımda. O yani çekerseniz daha yumuşak çekilir, hissedersiniz. Gittikçe gün gün daha yumuşak çekilir. Çünkü onun şeklini alıyor yani. Bildiğin şeklini alıyor, aldığı için yani şeklinize çok uzatmaz. O yüzden akşamleyin falan eve girerken eve girerken öyle e, arkadaşlar böyle yani şey yapın. Arkadaşlar şöyle eğer bak böyle çok fazla yaparsanız, tabii ben yapmak istemiyorum, benimkisi de kırılır diye korkuyorum. Şöyle çok fazla yaparsanız, mesela benim kuzenim şöyle uçlarını birleştirdi böyle yaparak. O yüzden bak son halde bu diğer parçasını aradım ama bulamadım. Aynı ok. Hiçbir şey farklı değil. Evet arkadaşlar, videom buraya kadardı. İnşallah iyi ki de yani inşallah yaptıklarımı beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu önerdiklerimi lütfen uygulayın. Yoksa yani kuzenimkisi gibi böyle kırılabilir yayınız. Oklara dikkat edin. Oklarınız da kırılabilir. Böyle sert bir yere atmayın. Delebileceği yerlere atmayın. Ve arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.